Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son dakika videosuyla karşınızdayım. Hani bu videoyu niye çekiyorum? Aslında sabah o kadar detaylı anlattım ki her şeyi. Ama gördüm ki yorumlardan yanlış anlayanlar olmuş. Yani arkadaşlar iki tane senaryo anlatıyorum sabahki videoda. Diyorum ki negatif sinyaller var. Hani ayı piyasası yaklaşıyor gibisinden. Ama hani buradan yükselmeyeceği anlamına gelmez bu. Hani oraya bir açıklık getirmek istiyorum. Yani videoda açık açık diyorum ki size bakın. Haftalıkta negatif uyumsuzluk var. Günlükte de var. Ondan sonra e, şu yeşil çizgi kırılmış. Neydi bu yeşil çizgi? Şöyle göstereyim. yirmi dokuz binden gelen çizgi vesaire. Diyorum ki yani tehlikeli sinyal var. Biraz temkinli gideceğiz ama bu yeşil üzerine atarsa bu birinci adım. İkinci adımda ne diyordum da sabahki videoda? Bu kırmızı üzerinde kapatırsak elli sekiz bin iki yüz tekrar yön yukarı doğru gitme potansiyeli var. Yani sanki ben tamam buradan kesin düşüyoruz demiştim gibi anlayanlar olmuş. Yok arkadaşlar. Dedim ki ben o zaman Bitcoin neredeydi sabah? İşte elli dört bin dolardaydı. Şöyle elli altı binlere giderse ben temkinli olmak adına nakite geçerim. Ve elli sekiz bin iki yüz üzerinde dört saatlik kapanış görürsem tekrar atlarım trene. Aynen bunu söyledim. Ve, e, bazı yorumlarda gördüm. Hocam o zaman altcoin sepetinde mi satıyoruz diye. Yok. Ben altcoin'ler negatif demedim. Dedim ki tam aksine hani Bitcoin'de olumsuz tablo var ama altcoin'ler hala pozitif duruyor. Yani altcoin'leri de bekleyeceğiz. Aynen bunu söyledik. Yani Bitcoin'de de dediğim şekilde arkadaşlar direnç kırılırsa basit. Yön tekrar yukarı gider. Yani yüzde yüz düşüş bekliyorum değil. Lütfen algılanmasın. Hani yanlış anlaşılmaların önüne geçmek istiyorum. Ve sadece dedim ki e, Nisan ayında iki tane çizgi kesişecek. Yani oralarda boğa piyasası bitiyor ama diyelim o tarihlere kadar bir rally gelir mi gelmez mi onu göreceğiz. Ve dedim ki bunun anlamanın bir yolu var. elli sekiz bin iki yüz üstüne dört saat kapatırsak bir rally daha gelebilir. Yani lütfen bu konu çok iyi anlaşılsın. Temkinli olmak adına ben hani elli altı binlere gelince biraz nakitte bekleyeceğim. Direnci kırarsa tekrar alacağım. Aynen bunu dedim. Neyse arkadaşlar, umarım açıklayıcı olmuştur. Yani, e, şu an elli altı bin dolarlara doğru gidiyor Bitcoin. Yani dediğim gibi en azından oralara bir gidiş beklediğimi anlattım. Yavaş yavaş geliyoruz oraya. Dileyen der ki, e, ben buradan rally bekliyorum. Tutar. Dileyen der ki direnci kırana kadar biraz temkinli gideceğim. O kararı kendiniz verin.
Şimdi biliyorsunuz hani birkaç grafik daha gösterdim. Yarım kalan işler var. Ondan da bahsettim. Hani e, bir grafikte yüz bin doları gösteriyor. doksan bin, yüz bin, bir tarafta da yüz yirmi bin dolar hedefini gösteriyordu hani. O işte yarım kaldı. İşte o yarım kalan iş nasıl tamamlanır? Verdiğim dirençler kırılırsa. Yani elli sekiz bin iki yüz. dört saat kapatacağız üstünde. Diğer taraftan da bu yeşil çizgi üzerinde kapatacağız. Zaten fiyat oraya gittim, ikisini de üzerinde kapatmış olur. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Ee, bir aktarmak istedim. Yanlış anlaşılmaların önüne geçmek istedim. Dediğim şekilde altcoin'lerde şu an negatif değilim tamamen. Bitcoin'da e, direnci kıracak mı kırmayacak mı? Tek mesele bu arkadaşlar. İnanın tek mesele bu yani. Hatta şöyle de gösterdim. Açayım onu da. Şurada hareketli ortalamalar. Yani dört saatlikte de M A iki yüze iğne attığımızdan bahsettim. O da dört saatlikteki son ortalama. Yani burada niye yükselmesin ki hani olabilir. Sadece direnci kırmamız lazım. Yani orada bir duvar var. O duvarı geçmeden e, coşkuya kapılmıyorum ben. O duvarı geçersek hep beraber coşa-, coşarız diye düşünüyorum. Neyse yarın biraz daha detaylandırırız yeniden. E, bu ara değerlendirmeyi sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.